Herkese merhabalar arkadaşlar. Tanıdık geldi mi size şöyle? Bence gelmiştir. Burası evet. Tekrardan ben eczanedeyim. Ben eczanede neden olurum? Hemen bir soru yöneltiyoruz. Neden olurum? Bir dakika düşünün. Eleman eksiği varsa ben buradayımdır. Ve gördüğünüz üzere bir tane elemanımız var. Ablam. Başka da yok zaten.
Ay kalp elimde kaldı.
Ha pardon, pardon.
Selam.
Evet. O yüzden ben buradayım.
Ya. Elimi verdim, kolumu alamıyorum ya. Beni ne olur kurtarın ya. Aga yok mu bir baba yiğit ya?
Eleman eksiğimiz var çünkü. Neyse, tabii ki de ilk videolarımdan hatırlarsınız. Ben nöbetçileri asıyorum. Bugün de nöbetçileri yine ben asıyorum. Klima çok güzel geldi. İnşallah insanlar geçmiyordur. Bir dakika, kapıyı açamadım, çok ağır. Ay bu ne sıcak. Ay. Şuraya asacağım. Şimdi sizi nereye koyayım?
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Neyse şey yapayım.
Evet. Nöbetçileri astık geldik. Böyle çok rüzgar vardı. Bütün insanlar beni de gördü. Eteğim falan uçtu yani. İnşallah bir free kick vermemişizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kargomuz var. Pink. Ablam bir şeyler söylemiş. Direkt şöyle açayım mı? Açayım. Şu makasla açacağım. Manikürüm bozulmasın.
Daha bir sürü içindeki yırtılmasın mı?
Yok tatlı.
Bir sürü gelecek kargomuz var ama bugün gelmez.
Ne diyorsun? Bugün gelmez. Body söylemiş de. Buradan görebiliyorum. Boğazlı uzun kol body.
Bazı değil ya.
Size şimdi bir fit check yapacağım. Bu arada arkadaşlar Violetta dinliyoruz. Violetta'yı bilenleriniz vardır illaki. Violetta'yı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Bizden değil.
<laughs> Oo. Klima.
Çarparım ama.
Yok yok çarpma. Ben ona bir çarparım. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi. Şöyle bir kutuda geldi ve adam zaten kapıyı bulamadı. Tam bir yani asalak. Gerçekten asalak. Şuradan geçiyor, böyle gitti. Sonra tekrar böyle geldi. 3 kere döndü. Sonra ben kapıyı açtım. Sonradan anladı. Yani neyse. Böyle bir kutuda beklemiyorduk bu arada. Bir kişilik kutu gibi görünebilir ama iki kişilik bir kutu. Bir tane ıslak mendil koymuş. Abi biz yarı yarıya mı bölüşelim? Ne yapalım bunu?
Aşağıda vardır belki.
Ha evet. Neyse günahınızı aldım ama hiç umurumda da değil. Hiç umurumda da değil yani. Zaten bunlar soğuk. Benim sandviçimi ıslattı. Neyse limonatayı da böyle getirmişler. Tinerci şeyinde. Peki. <laughs> Neyse şaka şaka. Şimdi yiyeceğiz biz. Ablam da hala temizliyor. Öyle ben de hala Violetta dinliyorum. Bu kadar. Hadi bay. Evet arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Yani ben deneyeceğim. Ablam denedi ve bunu hiçbir şekilde beğenmedi. Ne bu, biraz sen anlat.
Bu vitamin destek bağışıklığınızı düzenliyor. K vitamini, D vitamini var içerisinde ve bağırsakları düzenliyor. Probiyotik, prebiyotik olarak. Çok faydalı bir ürün. Onda hiçbir sıkıntımız yok. Ürün çok güzel. İlk aldığınızda ananas gibi kokuyor.
Şöyle bir şey.
Sonra içerisine böyle bir toz veriyorlar. O tozu karıştırıyorsunuz. Çilek ekstresi. Çileğe katıyoruz.
Bir dakika.
Harika kokuyor. Ama gelelim tadına.
Bir dakika. Koklayınca çilek geliyor. Uzaktan da bir sirke geliyor bu arada.
Sirke olsa yine bir nebze içeceksin ama değişik bir şey.
Çok verme.
Çok az vereceğim zaten.
Katı biraz. İyi, çok korktum.
Katı olması da iyi bir şey. Jöle gibi içersin ama
Çok soğuk bir de.
soğuk daha iyi içilir. Denedim. Sıcak içilmiyor. Soğuk değil. Asla bir şeyle karıştırmamanız gerekiyor.
Çok merak ettim.
Saf içmeniz gerekiyor. O yüzden çok zorluyor.
Tadı güzel değilmiş. Öyle değil.
Dur ben de videomu çekeceğim. Bir dakika. Bir dakika sakın içme.
Her yerden izleniyorum. Bir dakika. Bu kadar fenomenlik yeter bana.
Takipçilerim.
Niye böyle? Göreyim.
Evet arkadaşlar, bu malum içeceği canım kardeşime denettiriyorum.
Nasıl çıkıyor? Çok korkuyorum bir dakika. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Nasıl?
Yutamadım ki. Ay kusacağım. Su ver.
İçemezsin su.
Ay bir dakika, çok kötü çıkıyorum.
Arkadaşlar bu malum içeceği canım kardeşime denettiriyorum.
Sesim ne kadar çok yoğun çıkıyor.
Ay efektle çekmişim ya.
Abla. Kusmuk gibi tadı var ya. Yutamadım orada bu arada. Ay kusacağım. Su ver.
İçemezsin su. Arkadaşlar bu malum içeceği canım kardeşime denettiriyorum.
Arkadaşlar çok iğrenç bir tadı var.
<laughs> Bir şey vardı ya, açma açacağım. 1 2 3 bismillah.
Yani bunu var ya arkadaşlar her gün içmeniz imkansız.
Bir de iki ölçek.
İki ölçekli. Size nasıl anlatayım? Şimdi gerçekten hala damağımda ve çok iğrenç.
Anlatılmaz yaşanır. Ver götüreceğim onu.
Kusmuk. Asitli kusmu için yani. Bu. Gerçekten çok kötü. Şifası var mıdır bilmiyorum ama şifa için ben böyle şeyler yapmıyorum. Hani derin talı.
Şifası var.
<laughs> Gerçekten çok kötüydü. Iy. Boğazım yandı ya. Çilek uzaktan geliyor bu arada. Çürümüş çilek değil böyle.
Çürümüş çilek de değil.
Evet, çürümüş çilek olsa yine bu arada içilir. Bu çok farklı bir şey ya. Aşırı berbat bir şeydi.
Bunu beğenenler var ya.
Beğenenlerin zevki yoktur. Ay çok kötüydü ya. Gerçekten hayatımın en kötü şeyi miydi bilmiyorum ama kötüydü.
Hey. Bu kadar da kesilmez abi ya.
Evet arkadaşlar. Kahvelerimiz geldi. Ay eteğime oturdum. Eteğime. Oturamadım o. Kahvelerimiz geldi. Kutuda hiç isim yazmaması. Yani güzel. Açalım. Yırtalım yani.
Ay pipet düştü. Neyse alırım, durun. Tabii ki de ben kahve söylemedim arkadaşlar. Tabii ki de ben... Ay bir dur. Matcha söyledim. Sose. Arkadaşlar buranın matchası ciddili çok güzel oluyor. Yani matchayı seveceğimi düşünmezdim. Çünkü ben yeşillik, yeşil şey hiç sevmem. Fıstık dışında. Ama bunu aşırı sevdim. Gerçekten. Ya bu benim favori içeceğim. Ben hep bunu içiyorum gerçekten. Bunu, full bunu içiyorum yani. Her gün içebilirim. Ve her gün bir 3-4 tane içebilirim yani. Sen ne söylemiştin?
Latte.
Latte mi?
Hmm.
Başka bir şey söyleyecektin.
Ona karar ver.
Moka bilmem ne. Güzel kokuyor. Kahve işte. Gerçekten tabii ki de arkadaşlar şey hani strawberry'li hani. Ama tadı hiç gelmiyor bu arada. Strawberry'yi herhalde bir pompa koyuyorlar. Bir pump. O yüzden full tadı hiç gelmiyor. Sadece matcha'nın tadı geliyor ama çok güzel. Gerçekten aşırı güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten ediyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tabii ki de karışmıyor. Elim dondu bu arada. <laughs> Elim dondu. Bir dakika. Şöyle dökmeyeyim. Şurada karıştırayım. Neyse karıştı yeterince. Uf elim dondu ya. Hemen sizinle bir tadım testi yapacağım. Şöyle şöyle. Çok güzel. Gerçekten harika. Sen denemiştin değil mi?
Hmm.
Bir de bunu dene istersen.
Aa, matcha, sausage, sausage.
Senin denediğin badem sütlü denemiştik. Şeyde, Nevada'da.
Bu buradan denedim ben.
Buradan denedin mi?
Güzel.
Evet.
Bu sefer daha güzel çünkü sütten kaynaklı bence.
Aynen bu arada. İlk başta laktozsuz sütlü denemiştik.
Gerçekten enfes yapmışlar bu arada.
O zaman laktozsuz sütlü güzel olmuyor. Badem sütlü de bence bir farkı yoktu ama bilmiyorum, siz farkını bayağı aldınız ama bu çok iyi.
Hiç güzel değildi.
Hani bu marka da çok iyi bu arada yapıyor. Sponsor olabilirsin bize.
<laughs>
Her gün matcha içmek isterim yani. Öyle bir de sen baktırdın onu.
Dibine çöküyor aslında böyle.
Gideceğim mi? Yazıklar keşke. Ben ekstra kavrulmuş ürün koyuyorum.
Neyse, tamamdır. Kahvelerimizi içiyoruz efendim.
Aa, benim çantamı getir de şey alalım.
Ha tamam.
Roy.
Öyle. Müşterilerimiz de tek tek geliyor. Çok gelmiyorlar. Olsun, ne diyelim. Bu kadar. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, işten çıktım ben. Gördüğünüz gibi zaten farklı bir ortamdayım. İşten neden çıktım? Bu arada saat 4. 4'te işten çıktım. Çünkü ablamın yanına eniştem geldi. O da işi bitmişti. Bittiği için ben de onu ona teslim ettim. <laughs> Ve çıktım. Yani artık daha ne yapabilirim, değil mi? Şimdi kuzenimin yanına geldim. Sonradan eve gidemem büyük ihtimalle. Annemler evde değil çünkü. Kuzenim de <laughs> çünkü. Ne çok kuzenim var senin. Var benim kuzenim. <laughs> Neyse. Onlara giderim büyük ihtimalle. Öyle yani. Bu kadar. Ben çıktım şimdi. Videonun devamını çeker miyim acaba ya? Çeker miyim? Videonun devamında <laughs> görüşürüz.